Abi var ya, şimdi bir top olacaktı, iki çevirecektik, tak tak tak.
Aslında gofret olacaktı. Çıtır çıtır yerdik ya.
Abi ben dondurma istiyorum ya. Verin paraları alalım. Salim abi, ha? Bana üç tane iki litrelik Cola Turka.
Cola Turka'dan boş yok. Yüz binlerce gofret, yüz binlerce dondurma, yüz binlerce futbol topu iki ve iki buçuk litrelik gümüş kapakların altında. Cola Turka'dan Türkiye'de ilk defa yüz binlerce futbol topu.
Yağına ve suyuna bakar mısın?
Tabii Nermin Hanım.
Dilek, hadi.
Tebrikler. Buyurun küçük hanım.
Çok sıkıştım.
Merhaba, yirmi lütfen. Hemen efendim. Fulleyelim lütfen.
Tamam, eline sağlık.
Burası Türkiye'nin altı yüzü aşkın buluşma noktasından biri. Baş döndüren gelişim ve güler yüz bir arada burada. Akbet, yüksek kalite, kusursuz hizmet.
Burası Akbet.